Değerli hocalarım, sevgili meslektaşlarım, 18. Video konferanslar toplantısında bana da görev verdikleri için yönetim kurulu üyelerine, tüm Çukurova Kulak Boğaz Anabilim Dalı öğretim üyelerine çok teşekkür ediyorum. Bu oturumda endoskopik osiküloplasti hakkında size video sunumlarla deneyimlerimi paylaşmaya çalışacağım. Bilindiği gibi efektif bir osiküloplasti yapabilmek için malleus ile stapes başı arasındaki açının vertikale yakın olması gerekir. Anatomik çalışmalarda bu açının 27 ila 41 derece arasında değiştirildiği, değişiklik yapabildiği gözlenmiştir. Stapes başına ya da stapes tabanına bir protez yerleştirildiğimiz zaman zardan proteze, oradan da stapese gelen güç ne kadar vertikal olarak iç kulağa iletilirse o kadar efektif bir işitme sonucu elde edebiliriz. Eğer protezden stapes başına ve oradan tabana yansıyan güç bu şekilde vertikal ilerlerse sonuç olumlu olur. Ancak vertikalitenin kaybı ya da tabanın sallanmasıyla oluşan güç kaybı ortaya çıkarsa bu güç kaybının ne kadar fazla olmasıyla paralel olarak bir iletim eksikliği ortaya çıkacaktır. Örneğin burada oblik yerleşimli bir protez görüyoruz. F1 diye tanımladığımız zardan protez başına gelerek oradan da stapes'e iletilen iletim stapes tabanı ile oval pencere yoluyla iç kulak sıvılarına iletildiğinde bir miktar güç kaybına uğrayacaktır ve bu yerleşim ideal bir yerleşim değildir. Bu temel bilgiden sonra en sık karşılaştığımız defekt olan incus lentiküler proses erozyonuna ait bir görüntü göstermek istiyorum. Atrofik bir zar gerisinde rahatlıkla endoskopik muayene bunu seçebiliriz. Bu tip bir problem için değişik çözümler önerilmiştir. Klasik tanımlamalardan bir tanesi Applebaum tarafından tanımlanan ve değişik modifikasyonu olan bir protezdir. Ya da titanyumun angular clip tarzı bir protezi de bu defekt için çözüm olarak sıklıkla önerile gelmiştir. Ancak günümüzde bu protezlerin az bulunabilirliği ve pahalı olması nedeniyle en sık kullandığımız yöntem kemik çimentoyla bu defekti onarmak ve kemikçik zincir iletimini yeniden sağlamaktır. Endoskopik yöntemle yapıyoruz orta kulak cerrahisini çoğunlukla günümüzde. Burada bir sağ kulağa giriyoruz. Defekt ortaya konduktan sonra stapesin hareketliliği test ediliyor. Aynı zamanda stapes tabanıyla iletilen hareketin yuvarlak pencereden bir refle olarak geri döndüğünü de görüyoruz. Bu geniş görüş yardımı altında her iki ucunda kuru olduğuna dikkat ettikten sonra bu defekti kemik çimentoyla onarıyoruz. Endoskopik yaklaşımın avantajı kanal insizyonları dışında herhangi bir insizyon olmaması, geniş bir perspektiften patoloji görebilmemiz, tek bir görüş altında hem defekti hem yaptığımız onarım sonrasındaki Kemikçik zincir iletimini yuvarlak pencere reflesinde gözleyerek değerlendirebilmemizdir. Yaklaştıkça büyüyen görüntüde diğer bir avantaj. Bakın, Malleus'a dokunduk. Oradan inkusa stapes'e iletildiğini ve Malleus tuşesiyle yuvarlak penceresinden, hastanın yuvarlak penceresinden bir dışarıya doğru bir refle geldiğini görebiliyoruz. Yine en sık karşılaştığımız patolojilere ait değişik bir örnek. Zarın atrofik olan kısmı alınmış. Burada Malleus'a, inkusa ve stapes'e yönelik olarak üçlü bir yapıştırma işlemi uygulanmış. Yine rekonstrüksiyon sonrasında yaptığımız kemikçik tuşesinde yuvarlak pencereden refle aldığımızı görerek yapılan onarımın etkinliğini endoskopik olarak değerlendirmemiz mümkün. Mikroskopik yöntemi avantajı daha berrak bir görüş elde etmek, ameliyatı salondaki herkesin izleyebilmesi eğitim açısından da önemli. Sol kulakta bir evre 4 attik retraksiyon kolesteatoma dönüşmüş. Aynı zamanda pars tensa'da da posterior superior'da bir retraksiyon var. Bu hastada endoskopik yaklaşımda transkanal girerek herhangi bir postauriküler ya da endoauriküler insizyon yapmadan patolojiye hakim olmaya çalışıyoruz. Rivinus çentiğinden anulus eleve edilerek mezotimpanuma giriş sağlandı. Retraksiyon cebinin yapıştığı malleus boynu ve çevrelediği malleus başını eksize etmek gerekecek. Ancak zarla ilişkili bir manibriumu korumaya çalışıyoruz burada. Periost üzerinden dikkatli bir elevasyonla lezyonu sınırladık. Bir malleus nipper yardımıyla boyundan yapılan kesi sonrasında artık malleus başını ve eğer yeterince temizlenemeyecekse de inkusu alabilmeyi hazırladık. Bu esnada kordotimpaniyi korumak etkili bir manevra olabilir. Bazen korunabilir, bazen korunamaz. Bu hastada koruyabilmek mümkün olmuş. Malleus'un önüne doğru ilerleyen anterior epitimpanik bölgeyi ve timpanik ismusu bloke eden epitel bölgeleri de temizleniyor. Böylelikle timpanik ismus havalandırması açılmış oluyor. Bu aşamada mikroskopa geçerek inkusu da almak gerekmiş. Bir yapıştırma işlemi uygulayacağımız için stapes başının kuru olması gerekiyor. Ve malleus'u da biraz geriye çekerek Daha doğrusu manibriumu demek gerekir. Manibrium ile stapes arasında bir kemik köprü oluşturma işlemi. Manibriostapedipeksi olarak tanımlanan bir işlem bu. Daha sonra da gerek skutumdaki defekti, gerek posterior superior'daki defekti kıkırdak parçalarını onarmak gerekiyor. Bu bir sol kulaktı. Hastanın sağ kulağında da bir iletim işitme kaybı var. İşitmesi normal bir hasta ameliyattan önce. Manibriostapedopeksi bu tip lezyonlarda işitme açısından da oldukça tatmin edici bir yöntem. Bakınız ameliyat sonrasında da hastanın işitmesini koruyabilmek mümkün oldu. Tip 2 timpanoplasti, zar greftin inkus üzerine yayılması durumu. Bazen bu da gerek olabiliyor. Bir sağ kulak benzer bir kolesteatom mevcut. Derin bir retraksiyon cebi, evre 4 retraksiyon. Ameliyattan önce lokal tedavilerle enflamasyon giderilip mümkün mertebe kuruyken bu ameliyatlara girmeye çalışıyoruz. Endoskopik cerrahi tek elli bir cerrahi olduğu için kanamayı azaltmak istiyoruz. Kanal infiltrasyonu da bu açıdan çok önemli. Bir miktar cebi de eleve etmeye çalışmak lazım. Posterior superior'da yapılan infiltrasyonunu. Yine benzer şekilde cebin alt sınırını posterior malleolar ligama, anterior malleolar ligama olarak insizyonlarla belirliyoruz. Amacımız üstteki cebi malleus başıyla beraber almak, inkusu değerlendirmek, koruyabilirsek inkusu da korumak. Eğer koruyamazsak manibrium ve stapes arasında bir ilişki sağlayabilmek veya stapes başına bir protez koymak ya da bu hastada olduğu gibi zar grefti inkusun üzerine yaymak. Yaklaşık 8 mm gerisinden bir kanal insizyonu yaparak yine mezotimpanumu ortaya koyuyoruz. Patolojinin mezotimpanumu ne derece etkilediğini de eksplore etmek gerekiyor. Tek elli bir cerrahi ama uygun anestezi ve uygun hemostaz yapıldığı zaman kotonoidlerin de yardımıyla kansız bir alanda çalışmak mümkün. Kordotimpani'yi görüyoruz. Burada amacımız inkudomalleolar eklemi ayırmak ve manipülasyon sırasında hastanın işitmesine olumsuz etki edebilecek basınç yansımalarından kaçınmak. Yine nipper'la dikkatli bir şekilde malleus'u boynundan ayırıyoruz. Çünkü bu tip retraksiyonlarda ön epitimpanı temizlemek, timpanik isthmus bölgesini açmak, tensor bölgesindeki yapışıklıkları ve kapalıkları temizlemek, malleus'un başını mutlaka almak gerekir. Keskin diseksiyonla manibriumu güvene aldıktan sonra Öncelikle malleus başını çevre epitelle birlikte, önündeki, arkasındaki, gerisindeki epitelle birlikte dikkatlice temizliyoruz. Malleus başını aldıktan sonra sıra retraksiyon cebini hiç geride epitel bırakmadan temizlemeye geldi. Burada dikkatli bir elevasyonla kemik planda kalarak endoskop yardımıyla, endoskopun sağladığı görüş avantajıyla ki burada kullandığımız 0 derece 4 milimetrelik bir endoskop. Tamamıyla bu retraksiyon cebini aldıktan sonra inkusun durumunu kontrol edeceğiz. İnkus sağlamsa, epitelle çevrili değilse değerlendirilebilir. İstmusu görüyoruz. İstmus açıldı. Burada tensor tympani tendonu görüyoruz. Bir miktar daha tendon bölgesinde temizlik yapmak gerekecek. Kıkırdak ile epitimpanındaki defekti örttüğümüzde hareketli ve epitel ile örtülü olmayan inkus üzerine flebi yayabileceğimizi gördük. Sağlam bir inkusu çıkartıp malleus'u biraz geriye alarak peksi yapmak da mümkündü. Ama epitel bulaşı açısından bir risk olmadığı için bu vakada tip 2 timpanoplasti tercih etmişiz. İşitme sonuçları açısından da yine kullanılabilir etkili yöntemdir tip 2 timpanoplasti. Sol kulakta bir açık kavite kombine bir cerrahi uygulandı bu hastada. Stapes tabanına temas ettikten sonra refle aldığımızı görüyoruz. Kullanılabilecek kemikçik yok bu hastada. Açık kavite timpanomastoidektomi ve orta kulak işini endoskopik olarak yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi fasiyal sinir altında hareketli oval pencereyi taradıktan sonra onun üzerine bir homograft inkus koyarak, bunu top şekli vererek vertikal bir onarım sağlamak amacındayız. Yine bu onarımın etkinliğini yuvarlak pencere reflesini görerek kontrol ediyoruz. Spongosunlarla veya kıkırdak parçacıklarla protezi tabanda stabil hale getirdikten sonra yine orta kulak boşluğunu örtecek şekilde greftlerimizi önce kıkırdak daha sonra dış kulak yolu flebin üzerine yayarak yerleştirmiş oluyoruz. Torp kullanımında ister protez olsun, ister homograft olsun taban stabilizasyonu işitme sonuçları açısından çok önemli. Böyle bir kıkırdakla fasiyal dirsek üzerine protez stabilize edilebilir ya da daha sıklıkla bir ayakkabı tabanı şeklinde kıkırdak şekil verilerek stapes tabanı üzerine oturtularak protez bunun içine yerleştirilir.
Burada benzer bir olgu, buna ait bir olguyu göstereceğiz. Sağ kulak, inkus yok, stapes suprastrüktür yok, sadece mobil bir taban var. Burada malleus'u kullanmak amacında olduğumuz için malleus'u bir miktar geriye doğru çekeceğiz. Yani reloke edeceğiz ve malleus'u vertikal bir onarım yapabilmek amacıyla stapes tabanının üzerine getirmeye çalışıyoruz. Patoloji temizlendikten sonra anterior malleolar ligamanı açarak stapes tabanı üzerine getirdik. Ve protezimize stapes tabanı üzerine bir kıkırdak tabanlık yaparak malleus'un boynu altına yerleştirdik. Ben süremi şu anda geçmiş durumdayım. O yüzden sunumu burada sonlandırmak istiyorum. Ancak sunumun sonunda çok yeni yaptığımız bir yayından bahsetmek isterim. Endoskopik ve mikroskopik osiküler zincir onarımı olgularımızı karşılaştırdığımız çok yeni bir yayında vardığımız sonuçlara göre endoskopik osiküloplasti daha hızlı olarak uygulanabilir ve elde edilen işitme sonuçları da mikroskopik osiküloplasti teknikleriyle aynıdır. Bilginiz ve dikkatiniz için çok teşekkür ederim.